Ah, hiç bu kadar mutlu olmamıştım.
Ben de. Denize çıkalım yarın. Sabah erken uyanabilir misin?
Belki de hiç uyuyamayacağım bu akşam.
Öyleyse sabah erkenden seni evin önünde bekleyeceğim.
İyi geceler.
Sana da.
Gidelim.
Sema'yı bekliyorum.
Ne diyorsam onu yap. Bir daha Sema'yı görmeyeceksin. Dediğimi dinlemeyecek olursan pişman olursun.
Onu görmeme hiç kimse mani olamaz.
Öyle mi sanıyorsun? Sema'ya her şeyi anlattığım zaman olacakları düşün, iyice düşün.
Anlatamazsın. Kardeşin o senin. Hem ne anlatabilirsin? Aramızda ne geçti?
Her şey. Seviştik. Arabalarda, geceleri sahillerde. Kulüpte yanak yanağa dans ettiğimizi herkesler gördü. Arkadaşımın villasında koynuna girdim.
Hepsi yalan bunların. Biliyorsun.
Ama sadece ben biliyorum. Sema sana değil bana, sevgili ablasına inanır.
Bunu yapabilir misin?
Sema'yı görmeye kalkışırsan daha kötüsünü de yapabilirim. Defol şimdi. Bana hayır denmeyeceğini söylemiştim sana.
Sema!
Ah, çok mu geciktim?
Senden bir şey gizledim ben.
Metin, ne bu hali? Ne oldu?
Senden önce bir kızla basit bir ilgim olmuştu. Biliyorsun.
Evet.
İşte o kız, o kız,
<laughs> Evet.
o kız. Yemin ederim ki aramızda hiçbir şey geçmedi.
Git! Durma!
Sema!
Git dedim! Defol buradan, defol! Defol!
Sema, bir dakika!
Defol dedim! Defol!